Ey saadet yolcusu! Allah sana muvaffakiyet versin. İbadetinin doğru olabilmesi için engelleri aşmalısın. İbadet yolunda ilerlemeyi önleyen dört engel vardır. Birincisi, dünya ve onun meşgaleleridir. Bu engel, Allah'a yönelmek ve dünyadan yüz çevirmekle tepelenebilir. İki sebepten dolayı Allah'a yönelmeli ve dünyadan yüz çevirmelisin. Birincisi, ibadetinin kabule şayan olabilmesi için Allah'a yönelmeli ve dünyadan yüz çevirmelisin. Çünkü ona sıkı sıkı bağlanırsan, maddi kuvvetin dünyalık aramakla, kalbinse onun sevgisi ve hayaliyle meşgul olur. Bir insanın içli dışlı dünya ile meşgul olması, ibadet etmesini engelliyor. Çünkü bir şey birbirine zıt iki şeyle aynı zamanda meşgul olamaz. Dünya ile ahiret bir erkeğin iki kıskanç karısına benzerler. Biri memnun edilse diğeri kırılır. Gene dünya ile ahiret iki zıt yön, doğu ile batı gibidir. Birine ne kadar yüzünü dönersen, diğerinden o derece yüz çevirmiş olursun. Dünya insanın dış hayatını yani vücut varlığını meşgul eder. Sahabeden Ebu Derda Hazretleri, ahiret ile dünyayı beraber yürütmek istedim. Bir araya gelmediler. Ben de ahirete sarılarak dünyayı boşladım der. Hazreti Ömer buyurur. Eğer dünya ile ahiret benden başka birisi için bir araya gelmiş olsalardı, benim için de gelirlerdi. Çünkü Allah bana hem dünyalık için kuvvet hem de ahiretlik için mülayemet vermiştir. Büyüklerimizden bize gelen haberler böyle olunca fani olan dünyayı ikinci dereceye atıp baki olan ahireti seçmelisin. Dünya insanın iç varlığını yani düşünce hayatını yani kalbini de meşgul eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Dünyasını seven ahiretine zarar verir. Ahiretini seven dünyasına zarar verir. Ey ümmetim! Ebedi olanı geçici olana tercih ediniz.
Ey saadet yolcusu! Bu açıklamalardan anlaşıldığı gibi görünüşün dünyayla, kalbin de onu düşünmekle meşgul olursa hakkıyla ibadet yapamazsın. Fakat hem içinle hem dışınla Allah'a yönelirsen ibadet etmen kolaylaşır. Hatta bu hususta sana uzuvların yardımcı olurlar. Selman-ı Farisi der ki, kul Allah'a yöneldiği zaman kalbi nurlanır. Uzuvları ibadette kendisine yardımcı olurlar. Dünyadan yüz çevirip Allah'a yönelmeni gerektiren sebeplerden ikincisi, ibadetinin değeri artar, şerefi yüce olur. Allah Resulü şöyle buyurur. Kalbi yalnız Allah sevgisiyle dolu olan bir alimin kıldığı iki rekat namaz, bu sevgiden mahrum olanların ömrü boyunca yapacakları ibadetten daha hayırlıdır. Madem ki Allah'a yönelenlerin ibadeti değer ve şerefçe daha üstün, o halde kişi kalbinin bütünüyle Allah'a bağlanmalı ve dünyadan elini eteğini çekmelidir. Peki dünyadan elini eteğini çekmek ve Allah'a bağlanmak ne demektir? Nasıl olur? Alimlerimize göre dünyayı bırakıp Allah'a bağlanmak iki yoldan tahakkuk eder. Bir, dünyada eremediği muratlarını illa ele geçirme isteğini terk etmek. Kendisini dünyaya bağlayan mal ve mülkü dağıtmak ve tekrar toplama düşüncesini kalbinden çıkarmak suretiyle. Bunları yapmak insanın kendi elindedir. İki, dünya nimetinin ve meşgalelerinin kulun kalbine soğuk gelmesi suretiyle. Bu insanın elinde değil. Yani insan istediği zaman dünyadan nefret etme duygusuna sahip olamaz. Fakat bir kimse birinci şıkta söylenen esasları yaparsa, zamanla kalbinde dünyadan nefret duygusu peyda olur. Bütün varlığıyla Allah'a bağlanır. Allah'a gerçek bağlanış, ondan başka hiçbir şeyin sevgisini taşımamaktır. En güç olanı kalpten dünya muhabbetini atmaktır. Nice kişiler vardır ki dış görünüşleriyle dünyayı sevmezler. Fakat için için dünyaya bağlıdırlar. Böyleleri müthiş bir kasvet ve ızdırap içindedirler. Mühim olan dünyayı kalpten sevmemek, kalben istememektir. Allahu Teala şöyle buyurur.
İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde ne büyüklük ne de bozgunculuk arzusuna düşmeyenlere veririz. Kasas Suresi seksen üçüncü ayet. Bu ayette ahiretin mutlu hayatına kavuşma, dünyada büyüklük ve fesatlık murad etmemeye bağlanmaktadır. Kim ahiret ekimini dilerse onun ekinini arttırırız. Kim de dünya ekimini isterse ona da bundan veririz. Ahirette ise onun hiçbir nasibi yoktur. Şura Suresi yirminci ayet. Kim bu çabuk geçen dünyayı isterse biz de burada ona, biz kimi dilersek ona dileyeceğimizi hemen veririz. Sonra da onu cehenneme koyarız. O buraya kınanmış ve rahmetten kovulmuş olarak gelir. Kim de iman ederek ahireti diler, onun için bir gayretle çalışırsa, işte onların çalışmaları makbul olur. Ey saadet yolcusu! Görmüyor musun bu ayetlerde hep isteğe işaret ediliyor.